Ünlü oyuncu Türkan Şoray'ın başarısı inkar edilemez bir gerçek. Yeteneğin vücut bulmuş hali, Yeşilçam'ın sultanının tesadüfen keşfedilme hikayesi ise oldukça şaşırtıcı. Detaylarsa videomuzda. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkan Şoray dediğimizde birçoğumuz için akan sular duruyor. Kendisi Selvi Boylum Al Yazmalım, Sultan Gelin, Acı Hayat ve Tatlı Hayat gibi başarılı yüzlerce filmin yıldızı. Kendi kurallarıyla imzasını ve başarısını oluşturan ünlü oyuncu, Türk sinemasına adını altın harflerle yazdırdı. Selvi Boylum Al Yazmalım'la ağlamaktan ciğerlerimizi çıkaran usta oyuncunun ilk keşfedilmesi ise oldukça dikkat çekici. yetmiş altı yaşındaki İstanbul doğumlu Yeşilçam'ın sultanı, lise döneminde yaşadığı evin sahibinin kızı Emel Yıldız sayesinde bambaşka bir hayata başladı. Türkan Şoray'ın dedesini ziyarete gittiğinde evin bulunduğu sokağa film seti kurulması herkesi gibi onun da dikkatini çekti. Film, Müslüm Gürses'in eşi Muhterem Nur'un filmiymiş ve yönetmen Memduh Ün, Türkan Şoray'a filmde oynamak isteyip istemediğini sordu. Ancak kendisi heyecanlanarak oradan kaçtı. Emel Yıldız nerede devreye girecek dediğiniz kısma da şimdi geliyoruz. Emel Yıldız'ın bir gün Türkan Şoray'ı film setine götürdüğü an başlamış her şey. Sette Türker İnanoğlu'yla tanışmasının ardından Yeşilçam'daki ilk filmi Köyde Bir Kız Sevdim'in çekimleri başlamış. Keşfedilmesi her ne kadar tesadüf olsa da iki yüz aşkın projesiyle yakaladığı başarı kesinlikle tesadüf değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.